Herkese merhaba. Market günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle A U D U S D paritesinden başlayacak olursak, A U D U S D yıllık en yüksek seviyeye tekrar çıkabilir mi sorusu piyasanın gündeminde açıkçası. Avustralya doları Kasım ayında A B D doları karşısında yaklaşık yüzde beş üzerinde çıkarak yükseldi. Eylül ayındaki yıllık en yüksek seviyeye tekrar yaklaştığını görüyoruz A U D U S D paritesinin. Günlerdir takip ettiğimiz sıfır yetmiş dört on beş seviyesine doğru A U D U S D paritesinin e, şu aşamada yaklaştığını ve onun üzerinde bir piyasa fiyatlaması yapmasıyla alakalı tem, e, temel ve teknik anlamda olumlu sinyaller devam ediyor. Sınır kısıtlamalarının hafifletilmesi Avustralya tarafından son dönemde kazanımlarını arttırıyor oldu. Ayrıca e, R B A, Avustralya Merkez Bankası'nın olumlu ekonomik veriler sonrası yakın vadede bekle gör yaklaşımını sürdürmesi A U D için, A U D için diğer bir pozitif gelişme açıkçası. Bir teknik açıdan e, şu aşamada baktığımız zaman A U D U S D paritesinin temel psikolojik direnç seviyesi olan sıfır yetmiş üç seviyesinin kırıldığını gördük. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber A U D U S D paritesi daha fazla yüksek seviyelere çıkmaya başladı. R S I şu aşamada aşırı alım bölgesine ilerlerken M A C D göstergesi Eylül, Eylül ayı başındaki en yüksek seviyeye çıktı açıkçası, burada da izleyeceğiniz gibi. E, bundan dolayı da e, e, fiyatlama adımı yukarı yönlü olarak devam ediyor şu, şu aşamada. Nihayetinde piyasa fiyatlaması e, Mart ayının en düşük seviyesinde uzanan yükseliş trendinin yeniden başladığını ve fiyatların sıfır yetmiş beş yetmiş üç seviyesine çıktığını görebiliriz. Böyle bir piyasa fiyatlamasının oluşması için sıfır yetmiş dört on üç üzerinde bir kırılma gerçekleşmesi gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde bir kırılma sıfır yetmiş beş yetmiş üç seviyesine doğru piyasa fiyatlaması yapabilir. E, alım yönlü pozisyonların azalması için gün içerisinde destek seviyesi olan sıfır yetmiş üç kırk beş seviyesinin altına düşmek gerekiyor. Bu, bu da kısa vadeli satış yönlü bir piyasa fiyatlaması oluşturabilir e, ve piyasa şu aşamada sıfır yetmiş bir otuz bir seviyelerine düşen bir piyasa e, görünümüne dönüşebilir. Bundan dolayı da sıfır yetmiş üç kırk beş seviyesinin altındaki kırılmalarda satış, sıfır yetmiş dört on üç seviyesinin üzerindeki kırılmalarda alış yönlü pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor. Diğer bir analizimize geçecek olursak N Z D U S D, N Z D U S D yükselen kama formasyonu üzerinde e, içinde fiyatlanıyor ve tepe seviyeyi kırmayı bekliyor açıkçası. Hükümet yetkili, yetkililerinin e, Avustralya Merkez Bankası'nın konut fiyatlarını e, belirlemesiyle alakası yetki verme durumu Yeni Zelanda dolarına daha fazla pozitif e, fiyatlama yaptı. Bu yorumlar e, Yeni Zelanda Merkez Bankası'nın daha fazla faiz indirimi konusunda bahislerini arttırdı açıkçası. Buna karşılık N Z D kısa vadede sağlam bir görünüşte yükseliyor açıkçası. A B D piyasaları bugün Şükran Günü tatili için kapanmaya hazırlanırken Wall Street'ten gelen sakin tonu N Z D'de yansıtabilir açıkçası. Çünkü bu risk para birimi borsaların aşağı yönlü fiyat hareketi veya yukarı yönlü fiyat hareketi yapmasını anında tepki veren bir parite. Bu iki faktörden dolayı ortaya çıkabilecek beklenmedik haberler dışında düşük hacimli bir piyasa fiyatlaması olacak gibi gözüküyor. N Z D U S D fiyat hareketi Mart, Mart Covid düşüklerinden oluşan yükselen kama modelinin içinden çıkmaya hazırlanıyor şu aşamada. E, piyasa e, tipik bir e, bu yükselen kama formasyonu sonrası açıkçası bir düşüş eğilimi bekleriz biz her zaman. Ama burada kama formasyonu ve temel e, tepe seviyesinde yer alması ve e, N Z D'ye dair pozitif temel etkiler daha fazla yükseliş eğilimini e, barındırıyor açıkçası. Piyasa gün içerisinde sıfır altmış dokuz kırk bir seviyesine dönebilir. Böyle bir piyasa fiyatlaması olabilir ama sıfır altmış dokuz kırk bir seviyesi üzerinde bir e, piyasa fiyatlaması devam etmesi durumunda e, önümüzdeki süreçte sıfır yetmiş dört elli seviyelerine doğru giden bir piyasa fiyatlamasına dönebilir ve uzun vadeli yükseliş eğilimine dönmüş durumdayız. Bundan dolayı sıfır altmış dokuz kırk beş seviyesinin kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa biz burada e, yukarı yönlü bir e, kırılmaması durumunda yukarı yönlü pozisyonlarımızı sürdüreceğiz. Onun için sıfır altmış dokuz kırk bir seviyesi stop. sıfır altmış dokuz kırk bir seviyesinin kırılması da açıkçası aşağı yönlü piyasa fiyatlamasını sıfır altmış sekizli bölgeye kadar taşıyabilir ama şu aşamada sıfır altmış dokuz kırk bir seviyesini stop olarak değerlendirip uzun vadeli sıfır yetmiş dört elli seviyesine doğru pozisyonunu sürdürebilirsiniz. Diğer analizimize geçecek olursak dolar endeksi. Dolar endeksinde zayıflama e, görünümü devam ediyor açıkçası. Aşağı yönlü baskı arttıkça A B D doları mücadele etmeye devam ediyor. Dolar endeksi yeni bir aylık en düşük seviyeye doğru itiyor açıkçası. Böyle bir piyasa fiyatlaması oluyor. Ee, çarşamba günü işlem seansının çoğunda U S D fiyat hareketi A B D dolarının N Z D, Euro, G B P karşısında düşüş gösterdiğini e, bizlere gösterdi. Hareketler büyük ölçüde A B D dolarının güvenli liman para birimine olan talebin azalmasıyla alakalı bir piyasa fiyatlamasıydı. Yoksa iyi veriler sürekli geliyor. Fakat e, risk modunun pandemiden sonra bir risk parametresi olarak değerlendirilen e, dolar, e, e, doların e, zayıf talebi daha fazla düşüşü önünü açıyor açıkçası. Şu aşamada teknik açıdan bakıldığında ayılar A B D doları endeksinin uçurumun kenarına doğru itiyor açıkçası. doksan iki seviyesinin kritik teknik seviye olan doksan iki seviyesinin altında fiyatlanıyoruz. Burayı elde edeme, elde edeme, buranın üzerinde yukarı yönlü piyasa fiyatlaması yapamama durumu, doksan iki seviyesini kırılamama durumu gün içerisinde doksan bir sıfır beş seviyelerine doğru geri çekilmenin önünü tetikleyebilir açıkçası. Böylesine bir düşüş eğilimi oluşabilir. Tekrar doksan iki seviyesinin üzerine çıkması alım yönlü pozisyonları doğuracaktır ama doksan iki seviyesinin altında kaldığımız sürece dolar endeksinde satış yönlü pozisyonlar devam edecek gibi görünüyor. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets günlük piyasa analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.